Bu dersteki konumuz mikrodenetleyici kart ile seri port uygulamaları. Seri port ekranı mikrodenetleyici IDE programında yapılan işlemleri görüntülemeye yarayan bir penceredir. Seri port ekranı mikrodenetleyici kart ile çeşitli sensör ve diğer elektronik bileşenlerin birbirleri arasındaki veri alışverişini izler. Seri port ekranında robotik kodlama dersini çok seviyorum mesajını yazdıran programı oluşturma adımlarını görelim. Gerekli elemanlar: bir adet mikrodenetleyici kart, bağlantı kabloları ve mikrodenetleyici programının hatasız yüklü olması. Seri portu başlatabilmek için aşağıdaki ayarlar yapılmalıdır. Seri port ekranını açmak için şu kısa yollarına basmalı ya da sağ üst köşede bulunan seri port ekranına tıklanmalıdır. Uygulama için yazılan programlara da bazı seri port komutları eklenir. Seri port yazılımsal olarak bir nesnedir ve birçok fonksiyona sahiptir. Programda seri portu kullanmak için mikrodenetleyici kartın mikrodenetleyici IDE programıyla bağlantısı sağlanmalıdır. Aksi halde program derlenecek ama şu resimde görülen hata gerçekleşecektir. Mikrodenetleyici kart bağlantısından sonra seri haberleşmeyi başlatabilmek için void setup fonksiyonu içindeki serial nokta begin speed yani hız bölümüne gerekli veri girilir. Begin fonksiyonu için parametreler bunlardır. Biz 9600'ü kullanacağız. Seri port ekranına çıktıları doğru alabilmek için mikrodenetleyici yüklenen program ile bilgisayardaki seri port ekranının aynı baud hızında olması gerekir. Hızlar farklı olursa karakterler bozuk çıkar. Baud hızı genellikle 9600 olarak kullanılır. Hemen deneyelim. Serial S büyük olacak. Serial begin 9600 veri transfer hızını 9600 olarak ayarla demiş olduk. Seri porttan gönderilen verileri kullanıcının okuyabileceği biçimde ekrana yazdırmak için serial print metinsel ifade veya serial println metinsel ifade komutları kullanılır. Bununla bunun farkı ise eğer biz serial print ile yazdırırsak ve bir tane daha serial print yazdırırsak ikinci yazdığını bunun yanına yazar.
Ancak serial println'de şu fark var. Biz mesela serial println'den sonra bunu yazarsak bundan sonra geleni bir alt satıra yazar. Örnek bir program görelim. Örnek bir program böyle olur. Burada serial begin diyerek 9600 diye belirledik. Serial print robotik kodlama. Bunu yazdı. Sonrakini dersini yanına yazdı fark ettiyseniz. Çünkü println'den konmamış. Bu yüzden sonrakini de yanına yazıyor. Ancak ln'den sonrakini, ln'den sonra ne geliyor? Çok seviyorum geliyor. Çok seviyorumu alta yazdırıyor. Ve bunu tekrarlıyor. Çünkü loop'un içinde, döngünün içinde. Bu yüzden sürekli tekrarlıyor. Seri porttan gelen verilerin değişken türlerini değiştirmek için bir uygulama yapılacaktır. Seri porttan gelen verinin her karakterini ayrı ayrı okutmak için serial read komutu kullanılır. Serial read. Serial read komutu integer değerler gönderir. Yani tam sayı değerleri gönderir, döndürür. Bu integer değerlerin türlerini değiştirerek string, char ve float yapabiliriz. Serial read komutu ile ilgili örneğin program kodları şöyle olacaktır. Int girilen değer ve serial begin 9600 if serial available dedim ve bu şu anlama geliyor. Seri portta girdi olup olmadığını kontrol eder ve eğer girdi varsa okur ve yazdırır. Şimdi yukarıdaki oluşturduğumuz girilen değer değişkenini serial read diyerek okutuyoruz. Seri porttan değer okur ve serial print diyerek girilen değeri ekrana yazdırıyoruz. Int olarak alınan değeri yazar. Sonra serial nokta print deyip yine bir şey yazdıralım. Sonrasına tire char olarak girilen değer deyip altına da char girilen değer yazayım.
Char tipine dönüştürülen değeri yaz dedim. Bunun bilgisayar çıktısı resimde görüldüğü gibi olmaktadır. Girilen değer 82 dedi. Char olarak girilen değer ise R dedi. Buradaki gönder bölümü serial porta manuel olarak değer göndermek için kullanılır. Otomatik kaydırma, ekran doldukça otomatik kaydırma yapıyor. Seri port girdilerini saat, dakika, saniye olarak veriyor zaman damgası. Yeni satır bölümü ise GPS, GSM modülleri kullanıldığında satır başı veya satır sonu karakterleri gönderme seçenekleri bulunur. Seri port hızının bilgisayar tarafı burada seçilir ve seri port ekranındaki çıktıları şuradaki butonla temizleyebiliriz.